Herkese selam arkadaşlar, kanalıma videolarıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime adlı bir korku oynayacağız. Hatırlarsanız arkadaşlar biz bu oyunun mobil sürümünü bitirmiştik. Mobil sürümü bayağı zorladı beni. Bir de bunun bilgisayar sürümü var. Bilgisayar sürümünü de bitirmeye çalışacağım. Biz en son bunun ikinci oyunu da oynadık. Ama üçüncü ve dördüncü oyunu da çıkmış. Onları da eğer seversiniz belki oynarım onları da. O zaman lafı uzatmadan başlayalım hocam. Evet arkadaşlar başladık. Hadi bakalım.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Bu tarz videonun devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın bu arada. Aynı zamanda pazar günü GTA 5 videosu gelecek.
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Onu da bilgisini vereyim.
A little girl can talk to her.
Yani GTA 5'i buradan nasıl oynayacağım hiç fikrim yok.
Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime!
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Ben bu oyunu oyuncağı hiç sevmiyordum bu arada.
Perfect!
Bu en son treni düşürmüştü.
Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
6 dolara satıyorlar galiba.
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Bu arada arkadaşlar size şunun bilgisi vereyim. Mouse bazen yanlış yerlere kayabilir. Yani onun için de kusura bakmayın.
is now offering factory tours at just $2.99 a person. An entire hour in the most magical toy factory on earth.
2.99 mu?
What are you waiting for? Come visit the factory.
Fabrika sanırım burasıymış.
We can't.
Evet. Bu arada oyuncağı burada saklıyorlar bu arada. Oraya gideceğim. Poppy Playtime. Haydi bakalım adamım. Bunun bir de şeyi var. Multiplayer versiyonu var. Eğer onu da seversiniz belki arkadaşlarla oynarız ya onu. Buraya geçiyorum bu arada. Tamamdır. Artık geçmiş şeyleri eklemişler. Onlara güzel olmuş. Tamam. Sanırım arkadaşlar şifreyi şuradan buluyorduk. Şifre nerede hocam? Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Tamam. Yürüyelim bakalım. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Açıl. Burada bu arada konuşma olacak. Hiç onları dinleyemem. Direkt geçeceğim. Onlar o kadarını da biliyorum zaten ben. Ver. Tamam.
Tamamdır. Selamünaleyküm Poppy. Ne yaparsın? En son seni yok etmiştim. Gene yok edeceğim.
Tabii efendim.
Ya zaten ben bundan hayatta korkmam, biliyorsunuz mu? Hiç korkmam. Vallahi hiç sanmıyorum ama göreceğiz. Orada arkada... Aa bir şey... Burak. Altta az önce bildirim geldi, ben anlamadım onu. Neredeyiz lan? He. Tamam, bu arada Poppy gitmiş. Evet, Poppy'nin eli gözüküyor. Giriyorum. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Burası karanlık olması gerekmiyor mu? Oğlum bir saniye, ben oyunu karanlık mı yaptım lan? Karanlık diyorum, aydınlık yaptım galiba. Çünkü böyle gözükmemesi gerekiyor. Oyunun içine etmiş. Evet, parçaları topluyoruz. O iş bende bu arada. Speedrun yapacağım lan, speedrun, speedrun. Hop. Açıl açıl açıl. Lan oğlum hadi. Hadi hadi hadi, birleştir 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 birleştir. Az önce orada Poppy mi buldum? Konuşamıyorum ki anasını. Poppy.
Amına koyayım şu lafı söyle.
Poppy işte. Tamamdır, diğerlerini de aldık. Hop. Tamam, burayı zaten biliyorum. Ya ben şansıma tüküreyim. Yaptık burayı da. Burada şimdi oyuncaklar gelecek.
Tamamdır. Şimdi buradaki şifre nasıl yapılıyor onun fikrim yok bu arada. Onu da yapacağız inşallah. Şimdi buraya nasıl yapacağız hacı? Şöyle alsak, mesela şuradan dolansak, şuradakini, ben de bundan bahsediyorum. Dur şimdi böyle değil. Geri geleceğiz. Geri geri geri. Bak bir bu. Bir bu. Diğeri de. Hadi lan. Ay şansımı. Şöyle. Tamam. Tamamdır. Burada tamam da çalıştırdık. Sanırım burada kovalamaca sahnesi oluyordu diye biliyorum. Bunlar bana mı bakıyor? Tövbe bismillah. Tamamdır. Aldık, sanırım buraya koyacaktık. Sanırım burada kovalamaca olacak. Bismillah. Abi koş. Gelebiliyor muyum lan? Ya neyse, senle mi uğraşacağım ben ya? Abiciğim. Bismillah. Aha koş koş. Ananı satayım. Abi. Abi dur. Dur abi. Dur. Abi. Koş koş.
Arkamda hissediyorum. Hissediyorum. Yarrağı yedim. Ananı satayım, dur. Abi dur ya. Ya gelme abicim, gelme. Ananı satayım, bas. Bas. Bas abi. Bas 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 bas. Bas. Bas amına koyayım, bas. Bassana, koş. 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 Ah! Yaptık ya bu sporu. Galiba buradan gidiyor. Tamam, geldik o kapıya. Aç. Heh, açılıyormuş. Koridora bak birader. Öyle koridor mu olur? Bizim oyuncak nerede abisi? Aa, burada. Poppy, ben geldim.
You opened my case.
Evet, oyun bitti arkadaşlar. Gerçekten oyun yani güzeldi. Biraz korktum yani. O kadar da değil yani. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka nasıl tarz oynarım? Yani zaten pazar günü GTA 5'i çekmeyi düşünüyorum. Benden bu kadar da. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.